Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu Konu kanalına hoş geldiniz. Değerli takipçiler, değerli aboneler. Evet sevgili balıklar ve yükselen balıklar. Evet sevgili arkadaşlar, açılımı yapıyorum. Kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda paylaşım yaparsanız seviniriz. Evet sevgili balıklar. Şimdi bu hafta arkadaşlar ilginç bir hafta. Evet, şimdi bir kova dolunayı var bildiğiniz gibi, bilmiyorsanız tekrardan ben gene tabii hatırlatmayı yapıyorum. Şimdi sevgili balıklar, hiç fazla dallandırıp uzatmadan hemen yoruma geçelim. Bir deve görüyorum sevgili balıklar. Şimdi bu hafta biraz daha böyle ailesel konular, biraz ikili ilişkileriniz ağırlıklı bir hafta. Tabii parayla ilgili mevzularınız biraz gerileme durumunda sevgili balıklar. Bunlarla ilgili sıkıntılar e, tabii olabilir ama bu tabii geçici bir süre ve e, tabii bu dolunaydan sonraki, yani bu dolunaydan sonra tabii size de bir yenilik şeyi gelecek ve bunun haricinde e, burada Merkür Retrosu'nu tabii evet devam eden bir Merkür Retrosu olduğu için arkadaşlar tabii şimdi e, <clears throat> bazı kararlara tabii dikkat etmek gerekiyor. Özellikle ailesel, aileyle ilgili durumlarınız çok önemli. Şimdi burada bir e, böyle bir kardeşler arasında mal paylaşımı ve benzeri durumlar olabilir. Biraz bunlarla ilgili biraz çözüme kavuşabilirsiniz. Yani bazı tartışmalarınız gündeme gelebilir ama bunları biraz daha siz çözeceksiniz sevgili balıklar. Şimdi bunun <clears throat> dışında özellikle evli olanlar e, tabii biraz daha böyle maddi konulara dikkat etmeniz gerekiyor sevgili balıklar. Harcamalarınıza dikkat edin arkadaşlar. Yani işlerinizde bir gerileme, bir blokaj varsa bununla ilgili yapabileceğiniz tabii belli başlı çalışmalar var. Eğer ki hala kendinizi yetersiz hissediyorsanız. Şimdi kimileri de diyor ki ben şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, bir işe yaramıyor. Yeterince arkadaşlar inanmıyorsunuz yani. Tabii şimdi buradaki inanç konusu insanın paraya karşı tutumu ve aslında başarabileceğine inanmamasından da kaynaklı. Yani oturduğumuz yerden tabii ki para gelmeyecek arkadaşlar. Yani buna kendinizi tabii böyle koşullandırırsanız eğer, yani bir şekilde hareket gösterilmesi gerekiyor. Bir yerden illa e, fırsatların çıkması için birilerinin tabii vesile olması, yani her şey eş zamanlılık şeyinde gerçekleşiyor. Yani sizin enerjiniz güzelse, yani sizin enerjinize eş zamanlı daha fazla olumlu olaylar girer hayatınıza. Enerjiniz kötüyse eş zamanlı olarak daha fazla olumsuz olaylar girer. Burada çekim yasası şeylerini anlatmayacağım. Sadece öyle söylüyorum arkadaşlar. Ama e, bununla ilgili Fırsatlarınız artık yeni bir yolu değiştirme zamanı gelmiş demektir sevgili balıklar. Yani parayla ilgili konularınız ilişkilerinize de yansıyor. E bu sefer ilişkide problem olduğu zaman işinize adapte olamıyorsunuz. O yüzden bunların dengesini iyi kurmanız gerekiyor. Siz çalışma arkadaşlarınız gerek yakın, bunlarla ilgili tabii bazı sorunlarınızı da çözmeniz lazım. Şimdi burada birkaç kişi böyle sanki toplanmış bir şeyi böyle konuşuyor gibi çıkmış arkadaşlar. Şimdi burada bu sembolik olarak tabii insanlarla biraz daha iletişiminizi bu Merkür'de dikkat etmeniz gerekir. Yani e, yanlış anlaşılma şeyiniz olabilir. Biraz bunlara dikkat edin. E, zaten çok fazla bir şey kalmadı. Sizin için onundan sonraki dönem gerçekten çok e, çarpıcı bir dönem olabilir. Bir yolunuz var. Yani buraya gittikten sonra bazı kararları alıp değiştireceksiniz. Hatta belki birçok kişiyle iş e, mevzusu konusunda yolunuzu ayırabilirsiniz. Yani bir karar alıp arkadaşlar artık ben e, kendi yolumdan gidiyorum gibilerinden, yani kendi işiniz, kendi işinizi yapma, kendinize ayrı bir e, şey seçme, iş dalı seçme gibi durumlar olabilir. Yani mevcut durumunuzdan sıkıldıysanız, tabii yeteri kadar para kazanamıyorsanız biraz başka farklı alanlara yönlenme ihtim- yönlendirme ihtimaliniz, yönlenme ihtimaliniz fazla fazlasıyla var. Şimdi bunun haricinde burada bakın sembolik olarak bir yengeç sembolü var. Bir yengeç burcundan birisiyle bir iş durumunuz olabilir. Bu kişiyle bir ortak iş yapabilirsiniz ya da bu kişi sizin bir yere e, işle ilgili girmenizle ilgili bir yardım da edebilir. Yani bu kişiyle ya yeni tanışacaksınız ya da mevcut sizin tanıdık birileri vasıtasıyla da olabilir. Yani bu kişiyle bir araya gelmeniz. Burada kılıç sembolü çıkmış sevgili balıklar. Yani bir, bir nebzede gücünüzü bir şeyde göstereceksiniz ama e, bazı tabii gücünüzü gösterirken de bazı şeyleri de ihmal etmeyin. Özellikle ilişkinizle ilgili durumları ihmal etmeyeceksiniz. Yani eski çok öyle duygusal balıklar da aslında çok e, böyle şey olmayacak. E, çok göremeyeceğiz. Yani bir nebze duygularınız değil mantığınıza göre hareket etmeniz daha iyi sevgili balıklar. Yani çok e, acıma şeyine girmeyin. Yani iyilikten maraz doğar dediğimiz şey, birilerine yani çok fazla aşırı iyi olarak düşünmeyin kendinizi. Yani kendinizi iyi olarak göstermeyin.
Ve ne oluyor? Şimdi hani bir iyilik yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. E, ondan sonra bazı insanların tabii şeyine de denk geliyorsunuz yani. Niyetini de anlamayabiliyorsunuz. Yani balıkların hassas bir burçtur balık. Yani iş konusunda olsun, ondan sonra ilişkiler konusunda olsun hassas bir aslında dönemde olduğunuzu da söyleyebilirim. Zaten hassas burçlar. O yüzden arkadaşlar yani çalışacağınız kişileri iyi seçin. İş yapacağınız kişileri. Bunlar size zarar veriyorsa, sizi geriye götürüyorsa, yani bir şekilde siz ilerleyemiyorsanız bu kişilerle bir nebze yolu değiştirme zamanı gelmiştir demektir. Yani hep aynı yoldan gidilmez. Biraz yolu değiştireceksiniz. İlişkilerinizde de tabii sıkışıklık şundan da kaynaklı. E şimdi finansal durumlarınız sıkışık olduğu için de e, bir nebze de ilişkinizle ilgili de bazı e, şeyler yaşıyorsunuz, gerilemeler. E ne oluyor bu sefer? Biriyle birlikte olsam maddi kaygılarım var. E, ve biriyle işte birlikte olduktan sonra karşıdaki kişinin e, benden beklentilerine ya da e, benim ondan ne beklentilerim var. Biraz bunun arasında da böyle sıkışıp kalabilirsiniz. Şimdi eski ve e, sevgili balıklar şunu da söyleyebilirim. Bakın burada bir ikizler sembolü de var. Bir ikizler burcu görüyorum. Bir ikizler burcuyla ya tanışacaksınız ya da bir birliktelik durumunuz olabilir ya da eski ekslerinizden olabilir bu kişi. Şimdi Merkür Retrosu'nda tabii bunlar biraz e, yüzleşme olarak çıkıyor karşımıza. Yani bazı şeylerle de tabii yüzleşeceksiniz. Özellikle işinizle ilgili bazı kişilerin gerçek yüzünü görebilirsiniz. E, yani bundan sonraki süreçte artık şunu da diyebilirsiniz kendinize. Tamam, benim bundan sonra aklım başıma geldi. Bir daha ben artık bu kişilerle bir yola çıkmayacağım. Kendi yolumdan gideceğim. Biraz kendiniz bu anlamda sorgulayacaksınız. Şimdi bu ikizler sembolünün olduğu yerde böyle çiçeğe benzer bir şey çıkmış. Bu kişiden ya bir hediye alabilirsiniz ya da bu kişiye bir hediye mi vereceksiniz bilmiyorum. Böyle bir durum olabilir. Burada N harfi çıkmış sevgili balıklar. Bir de böyle elini sanki böyle e, çenesine atmış böyle düşünen bir şey gibi bir şey çıkmış burada. Yani birisi sizle ilgili düşünüyor. Bu belki gerek eşiniz olabilir, gerek sizin anne babanız, yani bekarsanız. Yani biraz geleceğinizle ilgili de tabii böyle bir e, ailenizle ilgili bir şey işitebilirsiniz.
Bir bayrak çıkmış. Evet, birisiyle bir barışma durumunuz da olabilir. Şimdi bu dönemde tabii eski şeyler, konular karşı, karşımıza çıktığı için e, bazı şeyler, bazı kişilerle de yüzleşme durumunuz olabilir. Ama genel itibariyle e, temiz çıkmış arkadaşlar. Yani bir şeye çıkacaksınız. Bir aydınlığa çıkacaksınız. Bu dediğim onundan on birinden sonraki tarihler tabii önemli. Burada bu arada sıfır da çıkmış. Yani bir şeyler sıfırlanacak hayatınızdan. Yani sembolik olarak da sıfırın dediğim gibi bir şeylerin hayatınızdan çıkması ve kendinizi aslında bir nebze de özgürleşmiş de hissedebilirsiniz bu dönemde. Yani bir yük varsa elinizde, hani bir kişilerden örnek veriyorum, bir arkadaş çevrenizden kurtulamıyorsanız on, ondan da kurtulabilirsiniz arkadaşlar bu dönemde. Oh be deyip böyle hani bir, ya da bir toksik ilişkiniz varsa bundan da kurtulabilirsiniz. Ya da sevmediğiniz bir işte çalışıyorsanız başka bir işe de geçme durumunuz var. Yalnız burada bir e, gitar sembolü çıkmış. Sevgili balıklar, yani bir başarı görünüyor. Burada sekiz sayısı da var bu arada. Şimdi şöyle söyleyeyim. sekiz bolluğu temsil eder. Aslında bir nebze paranın da şeyidir. sekiz para sayısıdır. Ee, tabii parayla ilgili güzel gelişmeler önümüzdeki dönemde olabilir. Şu an için tabii bu hafta biraz daha şimdi Merkür'ün etkisi. E, e tabii şimdi sizin hem yöneticiniz biraz da Venüs'ün de bu anlamda bir kare açı yapıyor ve aşk hayatınızda bazı gelgitler arasında sıkışıp kalmışsınız. Biraz bunu çözümleyeceksiniz bu hafta. Bence onunu on hatta on üçüne kadar falan, on üçünden sonraki dönemde de bazı kararlar alabilirsiniz. Şimdi buradaki gitar sembolü bir sanat ya da herhangi bir şeyle uğraşıyorsanız bununla ilgili bir başarı da olabilir. Ya da çevrenizdeki, ailenizdeki birisinin başarısı da olabilir. Sevgili balıklar, bu arada yolunuz var. Bir çeşme sembolü çıkmış. Yani akan bir çeşme. Yani bir yerden ekstra bir gelir gelebilir. Gelir kapısı aç, açılabilir daha doğrusu. Zaten sekiz sekiz portalı var. Yani bu sekiz sekiz, sekizinci ayın sekizi, yani iki gün sonra. Arkadaşlar bence şöyle bir ritüel yapabilirsiniz. Ya da dualar okuyabilirsiniz. Bu portalda bir enerji çalışmasını tavsiye ederim evinizde. Bunları yapın arkadaşlar. Sağlıkla ilgili konulara dikkat edin. Bazı dediğim gibi böyle boğaz ya da böyle öksürük tarzı gibi şeyler, biraz doğum haritanızda bunlar çıkabilir arkadaşlar. Eğer ki böyle kullandığınız herhangi bir şey varsa bunları tabii doktorunuza doktorunuza ihmal etmeyin. Bunlar için böyle alerjik rahatsızlıklarınız olabilir. Biraz bunlarla ilgili e, doktorunuza başvurabilirsiniz. Yani psikolojik bir şey de varsa bununla ilgili de tabii ihmal etmeyin. Gidin terapiler alın. O kadar psikolog var ülkemizde. Yani ya da başka ülkede yaşıyorsanız.
Evet, terazi sembolü de var. Bakın yükseleni terazi olan birisinin olduğu yerde de bakın burada bir de yılan çıkmış böyle. Yani ikisi baş başa vermiş. Yani bir şey, bir olay, yani iki tane olay bir anda da çıkabilir ortaya. Yani bunu öğrendikten sonra da şok olabilirsiniz. Yani Merkür'de çok şaşırmayın. Bir E harfi çıkmış burada bu arada. Yani Merkür Retrosu'nda arkadaşlar böyle şeylere çok şaşırmamanızı söyleyeyim. Ee, hatta bazı şeylerin bile normal geldiğini hissedebilirsiniz yani. Yani bazı şeyler normalleşebilir yani. Öyle söyleyeyim. Evet sevgili balıklar. Güzel bir hafta diliyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bunlarla ilgili blokajlarınız, şeyleriniz varsa dediğim çalışmaları yapmaya bakın. Sabır gösterin. Ben size söyleyeyim. Öyle kendinizi olumsuzluğa fazla kaptırmayın. Evet, şimdi tabağımıza da bir bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Benim güzel enerjilerim güzel balıklara gitsin şimdiden. Dileğinizi tutun. Evet, dileğiniz oluyor. Bakın balık dedik. Burada kocaman bir balık da çıktı. Evet, bu arada arkadaşlar yay sembolü var. Yay ve kova sembolü çıktı burada. Evet, ilginçtir ki ikisi yan yana. Bunlar yükseleni yay, yükseleni kova olabilir. Ya da kendi burcu kova olabilir. Böyle birileriyle de bir tanışma durumunuz olabilir. Ya da bu kişilerle bir iş mi yapacaksınız? Bunlarla bir iş durumunuz da olabilir. Yani kocaman bir şeyiniz de var arkadaşlar. Yolunuz da var. Bir yere de gideceksiniz. Yani belki başka bir şeyi değiştirme durumunuz olabilir. Ya da başka bir ülkeye gitme durumunuz olabilir. Evet sevgili balıklar. Başka da bir şey göremiyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Umarım yorum beğenmişsinizdir. Bir dahaki yeni haftada görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.